Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynamıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda demiştim ki arkadaşlar, ben FP mod nasıl yapılır diye arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar Google Play'e giriyoruz. Buraya arkadaşlar Wolf Game Booster yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir şey karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu indir yine arkadaşlar. Ben indirmişim zaten. Şimdi arkadaşlar ben de zaten indirmiş arkadaşlar. Tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar burada PUBG Mobile'e tıklıyoruz. PUBG Mobile'e tıklayacağız ama PUBG Lite'e giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu bak şurada Shadows yazıyor. Shadows yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar size böyle bu kapalı olacak. Buna tıklayıp arkadaşlar bunu mor yapacaksınız. Yani bunu açacaksınız arkadaşlar. Bunu açacaksınız, bunu mor yapacaksınız. Şimdi TPP FP mod yazıyor. Shadows'un altında silme yerinin altında değil de yanında şey var. Burada fotoğraf çekme makinesi diye benzer bir şey var. Şu arkadaşlar, ona tıkladım. OK diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi loading diyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar oldu arkadaşlar. Arkadaşlar oldu. Bak en baş Shadows'un altındaki silme yerin değil, silme yerinin yanındaki kutucuğa tıklıyoruz. Sonra oka basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bitti yani. PUBG Mobile Lite'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunuza yüklenmiş oluyor. FP mod arkadaşlar. Arkadaşlar ama ben size önermiyorum. Bu sezon FP mod kullanmayın arkadaşlar. Yeni sezonu arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Az kaldı. 14 Aralık'tayız arkadaşlar. Az kaldı. Bu sezon değil, önümüzdeki sezon arkadaşlar FP modu oynayın. Çünkü ben FP modu bu sezon oynadım. Ban yedim arkadaşlar. İyi ki arkadaşlar bir günlük ban yemişim. Yoksa valla bir senelik falan ban yeseydim valla çıldırırdım. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.